En kolay ve en çok kullanılan yöntem bu yöntemdir. Bu yöntemle çizim yapılırken noktaların koordinatını vermeye gerek kalmaz. Bu da işimizi oldukça kolaylaştırır. Bu yöntemle başlangıç noktası belirlendikten sonra çizginin yönü imleç ile gösterilir. Sonra da çizginin uzunluğu girilir. Doğrudan çizginin uzunluğu girildiği için diğer yöntemlere göre daha hızlı ve kolay çizim yapılabilir. Bu yöntemle çizim yapılırken orto modu açık olduğu zaman yatay ve dikey çizgiler çok rahat çizilebilir. Orto modu şurada alt kısımda gördüğünüz durum çubuğunda bulunan düğmelerin arasında yer alır. Şuradaki üçüncü sıradaki düğme orto modunu açıp ve kapatır. Bir kere bastığımız zaman açar, tekrar bastığımız zaman bu modu kapatır. Ayrıca F sekiz tuşuna basarak da bu modu açıp kapatabiliriz. Biraz sonra uygulamada bunu göreceksiniz. Hemen bir uygulamayla başlayalım. Line komutunu çalıştıralım yine bu uygulama için. Çizgimizin başlangıç noktası olarak herhangi bir yeri seçiyoruz. Örneğin şurası olsun. Orto modunu şu anda artık devreye sokabiliriz. Orto modu yatay ve dikey çizgiler çizmemiz için bize yardımcı olan bir moddur. Hemen açalım. Gördüğünüz gibi orto düğmesi basılı olduğu zaman, yani orto modu açık olduğu zaman imleci hareket ettirdiğinizde sadece yatay ve dikey yönde hareket ettiğini görüyorsunuz imlecin. Bu da işimizi oldukça kolaylaştırır. Örneğin seksen boyunda bir çizgi çizelim. Bunun için imleci çizginin çizileceği yöne doğru hareket ettirip doğrudan mesafeyi yazmam yeterli olacaktır. İmleci sağa doğru çekip klavyeden seksen yazıp Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi seksen boyunda yatay bir çizgi çizilmiş oldu. Yukarı doğru bir çizgi daha çizelim. Bu sefer mouse'u yukarı doğru çekiyorum. Yukarı doğru çizgi çizeceğim için. Örneğin çizgimizin boyu elli olsun. Klavyeden elli yazıp Enter'a bastığımızda yine yukarı doğru elli boyunda çizgimiz çizildi. Bir de sola doğru çizelim. Yine imleci çizginin yönüne doğru çekiyorum. Bunun da boyu seksen olsun. seksen yazıp Enter'a basıyoruz. Çizgimiz yine çizildi. Aşağı doğru elli çizip bu işlemi bitirelim. İmleci aşağı çektik ve elli yazıp Enter tuşuna bastık. Gördüğünüz gibi imleci hangi tarafa çekersek yazacağımız mesafe kadar çizgiler çizebiliyoruz.
Bir de ortho modunun açık olmadığı duruma bakalım. Yine line komutumuzu çalıştıralım. Bu sefer şuradaki ortho modunu kapatalım. Bu kapatma işlemini F sekiz tuşuyla da yapabiliriz. F sekiz tuşuna bir kere bastığınızda eğer açıksa kapalı duruma geçer, kapalıysa açık duruma geçer. Kapattık bu sefer. Çizgimizin başlangıç noktası şurası olsun. İmleci bu sefer ortho modu kapalı olduğu için gördüğünüz gibi imleç bağımsız olarak hareket ediyor. Yani sadece yatay ve dikey değil, her tarafa çizgi çizebilirim. Bu yöntemde çizeceğimiz çizginin açısı belli olmadığı için bu şekilde çizim yapmak zordur. Ama yine de bunu gösterelim. Örneğin şu yönde olsa şu yöne doğru elli boyunda çizgi çizelim. İmleci o yöne doğru çekip klavyeden elli yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi imlecin gösterdiği yönde elli boyunda çizgimiz çizilmiş oldu. Bu tarafa çizelim bir de. Bu tarafa da otuz boyunda çizgi çizelim. otuz yazıp Enter'a bastık. İmlecin gösterdiği yönde yine otuz boyunda çizgimiz çizilmiş oldu. Bir tane daha çizelim. Örneğin şu yöne doğru bu sefer altmış boyunda bir çizgi çizelim. altmış yazıp Enter'a bastığımızda yine imlecimizin gösterdiği yönde çizgimiz çizilmiş oldu. Gördüğünüz gibi bu yöntemle çizim yapmak oldukça kolaydır. Bundan sonraki çizimlerimizde bu yöntemi sık sık kullanacağız. Açılı çizgiler çizmeyi de biraz sonraki dersimizde öğrenmeye başlayacağız.